Oo!
<laughs> Onu bekledim biliyor musun?
<laughs> Verdi be.
<laughs> Sese doğru.
<laughs>
Bu sese gelin. Bak. Bir koltuk alamadım ya Ümidi. Sese doğru gelin gençler. Ümidi yanımda. Arka arkaya çekiyoruz zaten videoları.
Merhabalar abi.
Ee, ne yapacaktık biz? Antrenman şeysi yapacağız, bir şeysi yapacağız. Ben de bilmiyorum. FIFA on yedinin demosunu PlayStation dörtte oynamaya, suyunu çıkartmaya devam ediyoruz. Oyun çıktığı zaman da gençler ilk işimiz alıp...
Basma abi sakın.
Tamam, bir şey basmıyorum ben.
Aynen.
İlk işimiz alıp oynamak olacak. Vallahi ben kendi adıma söyleyeyim. Ben çok beğendim arkadaş. FIFA on yedi güzel olmuş. P E S de güzel olmuş. İkisi de gayet güzel. Şimdi ne yapacağız biz?
Ee, antrenman oyunları oynayacağız. Çalım oyunları oynayacağız. Beraber Hasan abiyle takılacağız. üç dört tane farklı var. Ee, video boyu beş dakika, beş dakika, beş dakika. Toplam on beş yirmi dakika hepsini oynarız. İlk turda Hasan abi ikimiz e, pozisyon yaratmaya çalışacağız. Haydi bakalım coşturalım. Sakın options'a basma. Yürü abi yürü. Atarsın. Hadi.
Ne yapacağım ben?
Gol atacağız beraber.
Ha öyle mi?
Gittikçe zorlaşacak hadi.
Ha.
Çıksın. Hop. İşte bu.
<laughs>
bin iki yüz puan. Neredesin abi?
Ha. Dur buradayım.
Tamamdır, sen de offside'e düşmeyelim de. Geçersin oradan. Hop. Hadi.
Oo, hadi be, offside mı?
Aa, offside. Aha, devam devam.
Tüh.
Uf, mükemmel. Hadi. Uf.
Oo.
Gördüm seni.
Oo! <laughs> Hobladırım, hübledirim.
Oo, mükemmel bir şov.
Koş çocuğum.
Hop. Hadi be.
Çok uzağına düştü.
Bir yeni bir şeyler deneyelim dedik, olmadı.
Paris Saint Germain.
Aa, offside. <laughs> Ay, iyi ki geçmedi ha.
Vallahi mı ya? Ben görmedim bile onu. Geliyorum yanına.
Tekrar. Üf. Mükemmel.
Hadi be.
Ay Armut vay. Hangi oyuncular var bizde ya? Güzel abi, geç tekrar. Çok güzel.
Hadi be, adama çarptı ya.
Tam bir Armut bu. Ben Arfa mı? Di Maria mı?
Ha.
Evet beyler. dört bin, beş bin iki yüz puan yaptık. Notumuz D. Çok kötüydük abi. En iyi not A.
Ama normal, ne yapacağımızı anlamadık ki ya.
Aynen şimdi.
Daha yeni yeni.
Şimdi. Hadi bakalım, bu sefer coşturacağız.
Gene mi aynı antrenman peki?
Evet abi. Bunu yapacağız.
Şöyle güzel.
Sonra değiştirebiliriz.
Tamam peki. Evet, gol olsun.
O müthiş bir pas.
Gol olsun o. Ulan kaleci ve gol.
Ve gol. Süper süper.
Vurdu gol oldu. Vurdu gol oldu değerli izleyiciler. Kaçıyorum öbür köşeye. Güzel. Lan bir çalım ya.
Hadi be.
Bir çalım yapacağım, yapamadım be.
Adamlar tam Real Madrid'in oyuncuları ya.
Olan ya.
<laughs> Çok orada çok kötü şey yaptık ha.
Kale. <laughs>
Çok kötü anlaştık. Dur bir offside. Ha dur dur. Ana!
Oha.
<laughs> Mavi ekran. Koskoca PlayStation dört. Düzeltip geliyoruz. Çok güzel. At artık onu.
Bu kadar basit. Kaleci dona kaldı değerli izleyiciler. Müthiş bir ara pası.
Of.
Tek pasa gidiyor. Ver oradan pasını.
Çok güzel be.
Mükemmel ötesi. Şu tarafa aşırtıyorum ama.
Abi yapıştırsana.
Ya bir aşırtak dedik.
<laughs> Yine D yaptık ya.
Biz de. <laughs> Daha önceki puanımız.
On...
Ha, bu ikimizin ayrı puanlarım var böyle.
Aynen. Ama biz...
Bana bin altı yüz doksan bir, sana...
Ama bu oyun beraber olduğu için üstteki önemli aslında. Kapışırken değişecek aynen.
Ha şu beş bin. Ha tamam. Hadi be.
Hadi be. Açı, bak açı daralınca hiç gol olmuyor. Hadi çok güzel.
Oo! <laughs> Oo! Vallahi var ya.
Oy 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 oy. Fena coştuk fena.
<laughs> İşte P E S'teki plase gibiydi o.
Fena coştuk. Hiç basmıyor da ha. Çok güzel. Oo, Costa.
Oo!
Orta lan.
Dur, nereye gidiyor?
<laughs> Hadi be.
<laughs> Bir anda başlıyor ya.
Aynen.
Sürekli basmış bulunuyorum bir tuşa.
Bu sefer B. Bu sefer dokuz bin beş yüz yaptık.
B çok iyi dedi ya. Dur, alışıyoruz da ondan.
Başkasına geçelim. Sen bir adamsın, ben bir adamım. Orta sahaya geçince bize bir tane kale gösteriyor. Oraya gol atacağız. Acayip eğlenceli. Faul yok.
Hmm.
İstediğin gibi gir. Hakem yok.
İkimiz birbirimize karşı mıyız peki?
Aynen. Evet arkadaşlar, şimdi de sizlerle rekabetçi dribbling yapacağız. Hasan abiyle çok fena kapışacağız. Ayaklarını kıracağım onun en sevmediği şeyi.
Vallahi ben ne yapacağımızı bilmiyorum. Bakalım.
Aynen. Hadi bakalım. Hop. Hop. Hangi kale? Ve ah, ah! <laughs> Aman ya Rabbi. Abi orta sahaya geçince sana bir kale verecek oraya. Hadi be. bir sıfır oldu ya.
<laughs>
bir sıfır oldu, inanamıyorum ya.
Ee, ben gelirim burada dururum.
Ama atarım ben oradan.
Nasıl ata- atacaksın? Al.
Hadi bakalım sana gol.
Aa, kendim de gol oldum.
<laughs> Abi defans adamı, onu nasıl şey yapsın? Hadi oğlum aman aman, o kadar da değil.
Ha, dur şimdi yeni anladım ben mevzuyu.
Gel bakalım gel. Hop hop, aldım topu.
Ya kim bu benim oyuncum? Çok saçma bir adam.
Oh!
<laughs> Güzel.
<laughs> Lan Modric. Ulan Modric. Keşke Ronaldo geleydi ya. Oh. Kaymalara devam. Hadi be.
Ama artık ya.
<laughs>
E, aa, bir de böyle bir şey var. Hadi be.
Oğlum at artık ha, nasıl bir armutmuşsun sen ya.
<laughs>
İndir oğlum indir.
Aa, faul de yok değil mi?
<laughs> Aynen.
Dur, nereye vurdun?
Hakem yok.
Aa, yapma yapma.
Oo, yap oradan golünü at. Yaz onu.
Oh.
Abi çok saçma yerlere vuruyor yalnız.
Abi üçgenle atacaksın.
Nasıl üçgenle atacaksın? Şut değil.
Dokunsun diye. Yok şut çekersem küçücük kale nasıl atsın?
Oğlum üçgen ara pası.
Aynen ara pasla göt götürüyor bir türlü. Ara pas, pas veya şuta sadece dokunacaksın. Yani ben ara pasla en rahat atıyorum. Hadi oğlum o.
Aa dur ya.
Oo. Hocam top hep onda, ne iş? Yukarıyı verme. Oh. <laughs> Kayması çok güzel oluyor ya.
Abi adam
Oo, ilk turu almışım. İlk turu almışım. bin yetmiş ikiye dokuz yüz elli aynen.
çok az farkla ya. Biz mevzuyu anlayıncaya kadar adam kayıp durdu ya.
<laughs> Tabii ilk şey yazmaz zaten. Hadi oğlum.
Heh, gel bakalım gel. Gel.
Hadi oğlum, en iyisi düz atışlar ha. Hadi be. Topla dışarı çıktık. Arap. Oo, çok güzeldi. <laughs> Neyse biraz girmeyelim şimdi. Ayıp oluyor. Yapma.
Ha pas pas tamam ya.
Artık girerim.
Öğrendim ya daha yeni. Hayır oraya kale verme, oraya verme.
Hadi oğlum. Yes. Artık gir. Yapma. Gir lan adam bana bana.
Öğrendim de geç oldu. <laughs> Gel. Ama çok uzakta kaldı, çok uzakta kaldı.
Hadi oğlum.
Hadi be geç kaldı.
Oo, golü de attım, hareketi de yedik. Aman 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 hocam, yukarı kaleyi verme.
Evet. Dur dur dur.
Çok güzel. Ondan mı yine?
Hadi be.
Yazıklar olsun ya. Vay vay vay. Yapma.
Hadi be var ya efsane bir şut atmıştım.
Oo, müthiş. Abi top hep rakipte, bu ne iştir? Alırım onu. Çok güzel, hele şükür.
Abi bu tarafa gel, bu tarafa gel. Yemezler onu gel. <gasps> Of.
Oo, Pazar Caves.
Ya.
Çok güzel, çok güzel. Ya bir daha lan.
Oo bir dakika. Hadi be.
<laughs>
Saçmaladın oğlum ya.
Abi kalenin yönü hiç yaramıyor, onu diyeyim. Hadi lan. Oh güzel.
Ya topu tut. Ya topu kontrol.
Oh bana verdi. Bu da biraz şansımız oldu.
Hadi be.
Ters kaleyi verdi. Biraz sabırlı olmak gerekiyor kaleyi verene kadar he. Yapma be.
Hadi be.
Oo. Oy oy.
Lan bu bayağı güzelmiş ya. <laughs>
Aynen, bir daha bir gerçek çıkınca bunun yirmi otuz tane farklı türü olacak. Bir de oyuncular da kendimiz seçebileceğiz hangisiyle oynamak istediğimizi. Yani gerçeği çıkınca bu çok zevkli olacak, iki kişi. Yapma be. Yetiş lan. Ah.
Oo.
O çift bin verdi ha. Atarsın oğlum onu.
Ama yaptım bacağımın arasından falan geçti.
Oh. Şanslı biraz da. Yapma be. Kay lan. Hadi be.
<laughs> Dur bir iyiyim ama gene gene şey oldu ya.
Ne oldu? Çok bir golle.
Bin puan fark var.
Bir, bir, bin puan bir gol işte.
He, olsun dur.
Bir golle yırttık. Hadi bakalım. At oğlum onu. Yapma be.
Şimdi yürü. Şimdi yürü çocuğum.
Gir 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 gir. İndir onu. Çok güzel.
Ama
Aha. At oğlum onu. Oba güzel.
ama ya haksızlık bu ya.
Yapma. Oh.
Lan nereye? Nereye oğlum? Kendi kalesine gol attı.
<laughs> Ama puan vermezdi herhalde zaten.
<laughs>
Hadi oğlum.
Hadi be.
Ova, çok güzel güzel. Hadi be, üzerime geliyor sandım. İndir oğlum, yine olmadı. Açı çok kötü.
Hadi be. Gole gidiyordu o.
Oo, kafası.
Oo, W W E.
Antrenmanda birbirlerini indirdiler.
W W E.
Bence bir ya oyuncu değiştirelim ya da tur değiştirelim. Oo süper. Abi burada iki adam senin var, iki adam da benim, bir tane de kale var.
Ha, tek kale maç gibi şey, çift kale Japon kale maç gibi.
Aynen. Giriş yap abi, başlayalım. Şey videoya.
Niye? Bir daha niye giriyoruz?
Devam ediyoruz ya.
Devam ediyoruz gençler.
Aynen beyler, yepyeni bir tanesine geçtik.
<laughs>
İki oyuncumuz var, bir tane kale var. Müthiş bir kapışma yapacağız Hasan abimizle.
Kaydım.
Hadi oğlum.
Hadi be.
Oo, bir sıfır işte bu. Bu maçta, bu maç halı saha maçı bu. Gir oğlum gir. <laughs> Pasla abi, yine pas.
Aa, aa pardon ya. Yo, şutla olması lazım bu sefer.
Ben daha yeni pasla attım valla.
Vallahi mı?
Aynen. Hadi Kevin. Yapma oğlum.
Dur bakayım. Aa yok, gene pasla.
Pas abi ya, pas.
Ama pasta saçma sapan bir yere gitmişti o yüzden.
Oo, <laughs> hakem de yok, ne güzel.
Faul de yok değil mi?
<laughs> Aynen. En sevdiğim yanı bu. Oha, aldım. Yürü oğlum.
Oo.
Atalım beyler. Oo, iki kişi. Ama ama artık. İki kişiyi birden indirmek nedir ya?
Double kill. Of, aferin sana.
Alırız onu. Alırız onu. At oğlum. Hadi be.
Allah'ım ya, dur dur.
Nasıl da kesti.
Saçmaladı.
Yapma.
Hala şuta basıyorum ben ya. Dur ben.
Çok güzel. Yürü oğlum. Yürü oğlum. At artık.
Haksızlık bu be.
iki sıfır. Oha. iki sıfır kazandık beyler.
Bir daha bir daha.
Aynen tabii, bu çok zevkli. Bir dakikada bitiyor çünkü, bunu yaparız. Şu an ver oğlum. Of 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 of. Hop. Vay, güzeldi ama.
Oho. Ya o bir anda başlıyor.
Dur abi, al sen.
Deli etti ya. Dur.
Tamamdır.
Heh. Gel bakayım çocuk.
Dal oğlum dal. Çok güzel.
Ha ya. <laughs> Kalk ulan kendini topla.
Ver oğlum pasını. Oo, tam pas atıyordum. Gitti adam ya.
Çıktı çıktı o. Güzel.
Oh.
Abi hemen şey yapıyor ya.
Makine var orada, atıyor kendi. Hadi kanka. Çok güzel.
Oho arkadaş ya.
iki sıfır. Uf. Yapma oğlum. <laughs>
Abi Allah Allah. Benimkiler niye bir pas?
Neye bastın abi? Allah Allah. Normalde çok iyi atıyordu pasa basınca. Bak.
Ha.
Daha yeni üçgene mi bastın? Ne yaptın?
Yo pas ya. Ben ara pasına basmam. Normal pas.
Hadi be. Adam kaçtı.
Yön, yönünü tutturamıyoruz ki.
Çok farklı kaçtı. Hop. Olmadı be.
Hadi be. Güzel.
Hocam aman beyler. Yapma.
Hadi be. Hadi be.
Oh. Oh.
Abi durmuyor şey.
Sıra bende.
Aa, kendi kaleme atacağım.
Oh.
Yok böyle bir şey.
Hadi be.
Güzel.
Oğlum yalnız kaldım, bastır. Lan yapma.
Oo!
<laughs> Onu bekledim biliyor musun?
<laughs> Verdi be.
<laughs> Çok iki iki be. Tamam bu iyiydi işte.
Tam da seviniyordum indirdim diye.
<laughs> Benimki gol, kendisi gol oldu adamın.
Var ya, tam da seviniyordum indirdim diye, böyle bir şey yok ya. Sen hangi takımdın ki abi? Ha, Juventus. Sen de yine böyle tiki taka yapacak adamlar. Ana!
<laughs>
Dönemedi. Ay vay. Dana vay, dönemedi. Hadi oğlum aşır onu. Oo hocam. Her şeyi çalıyorsun, bunu çalmadın. At lan artık. Çok güzel.
Kaydım kaymadı. Abi ben de şunu anlamıyorum ya.
<laughs> Oo, bu tur iyiydik.
Kaydım kaymadı ya.
Bu tur iyiydik.
Dur dur konsantrasyon. Bu sefer alıcıyım.
Yapma oğlum. Yapma.
Oo işte bu bir. Gel.
Kaçırdık pasları.
Gel gel.
Hadi be. Oha be.
Oo iki. Hiç yormam kendimi gel.
Adam.
Ha, tik tak yapıyor bilmem ne yapıyor. Alırız onu alırız alırız.
Yapma be. Adam. Oha.
Hadi be! <laughs> üç. Gel gel leblebi gel.
Vallahi var ya.
Leblebi gibi gol atıyorum.
Paramparça olduk ya.
Hadi be nasıl ittiriyor. Pas verecek o biliyorum.
Oo ama çok iyi orada. Bu sefer gol bizim.
Nereye gol diyorsun? Hadi be ayak koyamadı.
Çok güzel. Biraz toparlayalım ya. Patates olduk resmen. Oğlum indir onu. Bir daha.
Oo!
Oh.
Aa!
Girdi be.
Girdi mi o?
Bilmiyorum. Verdi mi vermedi mi bilemedim. Yapma. Çok güzel çıktı.
Lan be.
Oh, koş oğlum koş. Lan adamlar orada geri ileride.
Offside.
Oh.
Hadi be. Çıktı.
Adamlar ileride. Aha bu sefer de ben ileride kaldım. Düşür onu. Düşür onu, yetişemedim.
<laughs>
Koş koş.
Oo, dört bir. Havlattı mı bile ettim dört bir.
Abo. Abo. Müdahale edin beyler. Aldım.
Ama topu alıp da bir dönemiyorsun.
Hadi be.
Bu tarafa gel. Hadi be.
Hadi be.
Hadi be. Hadi be.
Oo var ya yeter ha.
<laughs> Lan dur. Ya dur hemen başlatıyor. Kafam karışıyor bir dakika. Lan kendi kaleme atıyorum hayır.
Aha. Girmedi de.
Güzel.
Bir daha ver. Bir daha ver.
Aferin sana. Kay oradan. Aferin bir daha.
Oo aman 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 aman.
Ölümüne.
<laughs>
Ölümüne. Pas verecek. Kay. Dur olma kay.
Oo güzeldi bu. Orada yatırdık. Aha.
Abi nasıl oluyor?
Hadi be ulan golü de ataydı var ya.
Adam şans. Hadi be.
<laughs> Şans. Bastır oğlum, bastır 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 bastır.
Güzel.
Yapma.
Küçücük. Tamam ya çözdüm gel.
Uf.
Gel gel gel. Hadi be.
Hoppa, çok güzeldi. Aha. Yattım oraya, yattım öyle izliyorum ha. Lan pas verir dedim. Kaydım ama yetmedi be.
Şu da güzel. iki iki.
Hadi be. Son bir tur daha mı?
Hadi bakalım son.
Evet beyler, son tur.
Aha. Hadi be.
Dur dur dur. Benim adam yerde kalınca bir şamşırdım. Güzel. Gelişini oradan pas.
Kes oğlum topu güzel.
Hadi be. <gasps> Dur ne yaptın ama? Öbür adamım ne yapıyorsun? Öbür adam öbür adamla şey yapıyor. Çekişiyor orada.
Uhu. İlk attık ha. Bas lan bas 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 bas. Oo iyi kaydı.
Bizimkiler bir moron çıktı ya. Dur bakın bir şut atayım lan.
Oh. <laughs> Hasan abi diyor zaten sana yerden pas diye.
<laughs> Ha, deneyeyim dedim.
Oha. Yapma.
Haydi be, mükemmel ötesi bir gol, aferin sana be.
Lan bir de adam geldi.
Arkamı dönerekten falan attım. Müdahale çocuğum, müdahale. Müdahale çocuğum. Müdahale diyorum, ne yapıyorsunuz?
Çok güzel.
Oho.
Müthiş bir pozisyon yaptı. Oğlum kaleye bak, kaleye. Kaleye bak. Hadi lan.
Topla kendini ulan, top.
Oo, adamın alışı gördün mü abi?
Oo mükemmel.
O alışa o gol yakışırdı zaten. Aa, kendi oyuncum kesti topu la. Dostluk kazandı.
Aynen öyle valla.
Aynen abi.
Bitti mi?
Bence yeter. Ve yarım saat olmuştur kesin.
Tamam pekala. Teşekkür ediyorum Ümidi'ye.
Arkadaşlar e, bu demo olduğu için üç tane var sadece. Gerçek oyun çeksin. Biz bunu Hasan abiyle bol bol çekeriz. Bir de cezalı yaparız abi.
Yaparız yaparız.
Müthiş o videolar çıkar.
Ben var ya, ben cezalara varım ya.
Bir de bu çok zevkli böyle. Daha arkadaşlar ayak tenisiymiş, üçe üçmüş, pasmaz, ben çok güzel oyunlar çıkacak.
Bu hakikaten keyifli ya. Pekala gençler, yorum yazmayı unutmayın. Videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna gömçürün çocuğum. Gömçürmeyi unutmayın. Sizleri çok çok seviyoruz. Tekrar yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi tokuştur kalpleri. İşte bu. Sevgiyle kalın. Sen de sese gel, sese gel. O asker selam verdirdim Cavani'ye be.
So that was the goal for Paris Saint-Germain.
<laughs> Aferin be Cavani.
It's come in from a long way out, and from that angle, it's not always easy to finish.
Öpüyorum lüle lüle saçlarından çocuğum senin, helal olsun sana.
Defenders caught out by it in the end. Look at the player, delighted with it.
İşte Buffon havada ters takla atmış resmen, işte Cavani'nin asker selamı.